Selamünaleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz ama hastayım. Yani daha doğrusu şöyle, e, nasıl söyleyeyim, sabah kalktım. Daha doğrusu gece yakalandım. Bacaklarım ve karnım ağrımaya başladı. Sabah hafif böyle biraz daha kendimi idare edebilecek moddaydım. Ama öğleden sonra öyle olmadı. Üşüme gelmeye başladı. Karnım daha çok ağrıdı. Bacaklarım gene çok ağrımaya başladı. E, parmaklarımın şu eklem yerleri dahi sızlıyor zaten. Atakta öyle oluyor. Geçen sefer hastaneye gitmemiştim ama bu sefer gideceğim. İlacımı alacağım. Eşime yazdım, dedim böyle böyle, şu an böyle anlatıyorum ama gerçekten karnıma böyle sıcak su torbası koydum. Biraz rahatlatsın diye. Çocuklar yukarı çıktı. Kayınvalidem Ankara'daydı, bugün geldi. Onlar yukarı çıkmak istedi babaannesinin yanına. Ben de dedim çıkın, ben de biraz dinleneyim. Zaten yatıyordum. Eşime mesaj attım, dedim böyle böyle, hani gerçekten bu sefer dayanacak gibi değilim. Ateşim de muhtemelen biraz böyle gece çıkmaya başlayacak gibi, çünkü çok üşüyorum. Muhtemelen iltihap gene yükseldi. Bu hastalıkta şey oluyor zaten, vücudunuzdaki kan oranı düşüyor. Yerine kanın yerine iltihap geldiği için, daha doğrusu enfeksiyon vücudu sardığı için otomatikman yüksek ateş, üşüme, eklem yerlerinde ağrı olarak ortaya çıkıyor. Ee, en son sabah biraz kahvaltı yaptım. Onun harici bir tane kahve içtim ve ben daha yemek yemedim. Çünkü ne yersem yiyeyim yukarıdan karnım aşırı şekilde ağrıyor. Ee, canım yemek de yemek istemiyor zaten. Böyle ayağa kalkınca da bacaklarım ağrıyor. Şimdi diyeceksiniz bu hastalığın tedavisi maalesef yok. Bir tane ilacım var. Onda içtin, içtin fark etmiyor zaten. Atak geçirmeye başladığın sürece ilk üç gün çok şiddetli geçiyor. İlk üç günün sonrası, yani yedi güne tamamlarken ya atak aynı seyrinde gidiyor ya da hafiflemiş olarak devam ediyor. Benim şu an ilk gün bacaklarım ve karnım geceden beri çok ağrıyor. Zaten oradan oraya oradan oraya yatarak bugün bütün evi toparladım. Toparlamasam ne yapayım? üç tane çocuk. Dün dört makine çamaşır yıkatmışım. Sabah hemen gözümün kesti kadarını yaptım. Biliyorum ki akşamüstü daha çok elleyemeyecektim.
Yani büyük bir ihtimal eşim yarım saat sonra gelecek. Ben hastaneye gideceğim. Serum isterim büyük bir ihtimal zaten iğne yaptırmıyoruz, yapmıyorlar da. Çünkü vücutta enfeksiyon olduğu için orada apse yapıyor ve vücuduma dağılmıyor verdikleri ilaç. Damar yoluyla aldığım zaman en azından vücuduma daha hızlı etki edebiliyor. Bu şekilde videonun başına gene hasta olarak açtık. Aslında uzun zamandır ben bu kadar sık aralıklarla atak geçirmiyordum. Öbürü atağımı geçirdiğim arası on gün sürdü galiba. on günden sonra tekrar bir daha geçiriyorum şu an. İnanın böyle konuşuyorum ama çektiğim ağrıyı size tarif edemem yani. Çok şiddetli geçiriyorum. Geçirirken şu ikidir. Allah yukarıda şahittir. Kemiklerimi benden ayırıyorlar zannediyorum. Böyle bir ağrıya bile e, elimden geldiği kadar hani geçecek döndü, biraz daha sabret, inecek, azalacak diye diye kendime moral veriyorum. Öbür türlü olsa tamamen psikolojik olarak ben bitiyorum yani. Şu anda da öyle, hani yok bir şeyim, hani gayet iyiyim diyerek kendime böyle şey veriyorum. E, modumu yüksek tutmaya çalışıyorum.
Elif de sıcak. Yoksa ben de öyle su atıyorum. Evet.
Biz hastaneye geldik, serum taktılar.
Ben gelmeden de olsa ben alım olacak. Öyle su atlar.
Serumu takındım, bitti. C R P'me yani kan aldılar. Ona bakacaklar şimdi. Onun sonucuna göre taburcu olacağım. Herkese yeni günden merhaba. Bugün dün en son hastanede bırakmıştım. Kan sonucu vermiştik. Ara salgın da varmış. Acaba ara salgını mı yoksa gerçekten atak mı geçiriyorum diye. C R P'ye bakmışlardı. O da yüksek çıktı. Dedi atak geçiriyorsunuz, evet. Dedim evet. Şiddetli karın ağrısıyla gece yakalandım. Serum taktılar. İğne yapalım dediler. Ben kabul etmedim. Çünkü iğne yaptıklarında şey oluyor. Orası apse yapıyor ve dağılmıyor. Ee, serum alınca en azından daha vücuduma hızlı yayılıyor. Ee, serumu taktılar. Tabii geçti mi? Hayır. <laughs> En azından biraz bugün ayağa kalktım. Hani bugün de eğer o serum almasaydım bugün de tamamen yataklık döşeklik yatardım herhalde. Daha yeni kalktım. Yani kalktım, yattım, tekrar yeni kalktım. Makineye çamaşır atmıştım. Hemen onu asacağım. Kendime biraz kahvaltılık hazırlayacağım. Melemen koydum ocağa.
Asel biraz sabah babası gille yediği için o bu saate kadar durdu da ben daha hiçbir şey yemedim. Yiyip ilaçlarımı alacağım. Bu şekilde bugün hava yağmurlu gösteriyor bir ara ama ne ara bilmiyorum. O yüzden çamaşırları bir an önce asayım ki kurusun diye düşünüyorum. Halım daha kurumadı bu arada. Ben hala pijamalarla takılıyorum. Şöyle. Evet. Şöyle çamaşırları astım. Paspasımı yıkamıştım. Onu attım. Halım dediğim gibi herhalde bugün uç kısımlarında kalmıştı. Ama kurumuş. Bugün de yerlenir, muhtemelen içeri alırım. Dün kayınbabam çocuklara hamak kurdu. Şöyle. Kerem ne zamandır istiyordu. Bugün kurdu. Şöyle dün de fidalarını sulamış. Evet, kahvaltılıklarımı yerleştireyim beraber. Şöyle melemen yaptım. Ben yumurtasız seviyorum. Yumurtalı melemenle pek yiyemiyorum. Şöyle kahvaltılığımı değiştirdim. Asel'le beraber çayı doldurayım. Dün de kahvaltıyı yaptım böyle. Yaptım değil mi? Atıştırdım. Onunla akşama kadar durdum. Akşam biraz yemeye çalıştım. Yiyemedim. Zaten böyle durumda halsizlik, yorgunluk, iştah kesikliği hepsi olduğu için pek. Sabah da çocuklara yumurtalı ekmek yapmıştım. Ondan kalmıştı iki dilim. Şimdi birazdan da Müge Anlı başlayacak büyük bir ihtimalle. Müge Anlı'yla beraber kahvaltımı yapacağım. Ekmeği değil mi ben mi atmışım dünya? Şöyle ekmeğimiz de hazır.
Dün, dün eşim ee, hastaneden gelirken kuru yemişçiye uğradı. Ben Asel'e hamileyken aşırı şekilde böyle şey yerdim hep. Cevizli sucuk çok yedim, Allah biliyor ya. Aşırı böyle canım istiyordu tatlıyı. O böyle şerbetli tatlı falan değil ha. Özellikle buydu yani. Dün Hindistan cevizlisini de gördüm ama tabii bunun lezzeti ayrı. O aldığımız yerden almadık. Bu aldığımız yer farklıydı. O aldığımız yer taze çıkartıyordu. İnanılmaz lezzetliydi ve ben sürekli Asel'e hamileyken sürekli bundan yedim yani. Hiç <laughs> kaçınılmaz her gün yiyordum. Asel tabii bir doğum yaptım doksan beş kiloyla. Yani öyle yemenin de böyle bir şey olurdu herhalde.
Yaz en güzel armağan.
Bismillahirrahmanirrahim.
İlk ısırıkla başlayan benzersiz zeytin, nefis kaymaklı dondurması, üzerinde fındık parçaları ve mükemmel çıtırtılı külahıyla Cornetto Classico kaymak.
Siz de melemeni yumurtalı mı seviyorsunuz? Ben yumurtasız ya. Ben yumurtalı melemen yiyemiyorum. Hele böyle açık havada falan asla yumurta tüketen bir insan değilim.
Cornetto'ya aç kalbini yazar.
Kesinlikle midem bulanıyor. O aldığım kokudan herhalde. Aşırı şekilde midem bulanıyor. Yiyemiyorum yani. O yüzden de şimdi mesela kendime melemen falan yaptığımda ya da eşimle yaptığımda yarısını yumurtalı yarısını yumurtasız yapıyorum. Çünkü tüketemiyorum dediğim gibi. İçim almıyor. Televizyonda sinyal gitti. Bir düzelteyim.
Saçlarınız yüzde yüze kadar daha güçlü ve sağlıklı görünür. Pantene büyüteci ve koruyucu serisiyle lüks saç bakımı artık evinizde.
Yemek bir şey değil de yukarıdan yedikçe karnıma gidince karnımda
Uğraşan programı seçtiler. Pratik giller sıkı programa geçtiler.
ayrı bir ağrı oluşuyor.
Platinum Plus suyla temas ettiği anda aktifleşerek zorlu yağ hızlıca yok eder. Kusursuz temizlik sağlar. Siz de kısa programa geçin.
Ama yemeyince de böyle çok halsiz kalıyorum.
Liraya varan elektrik tasarrufu elde edin.
Yiyince de kötü oluyorum.
En iyi Fairy temizliği kısa programda bile.
Asla ortası yok.
Kireçle kekir, renkle işi bitir. Bir yer varsa silinecek, silecek geç.
Benim için kahvaltıda peynir ve zeytin vazgeçilmez. Başka hiçbir şey aramam yani. Sadece peynir zeytin de yesem doyarım. Yoksa öbür türlü kahvaltı yaptığımı algılamıyorum peynirle zeytin olmayınca.
Yepyeni indirimiyle Bellona'nın elbet dedirten evlilik paketiyle tanışın. Koltuk takımı, yemek odası ve yatak odasından oluşan Bellona evlilik paketine mutluluğunuza yakışır dokuz bin beş yüz T L'den başlayan taksitlerle sahip olun.
Bu ay tulum almıştım. Ben bekarken böyle çalışıyorken market reyonunda böyle peynir şarküteri diyorduk biz oraya.
Yeni Domestos Thermolux Tuvalet Bloğu. İçindeki aromatik yağlarla çiçeklerin uyumlandırıcı kokusu banyonuzu doldurur ve kötü kokuları azaltır.
Oraya yanında dururken hep böyle patronum vardı.
Kalıcı ferahlık sağlar.
Mehmet abi Erzincan tulumu getirirdi bidonların içinde ve kendi keserdi.
Temizlikler arasında bile var. Durdurulamaz.
O zaman hani bize de tadına baktırdı. O zamandan çok severdim tulumu.
Lux'ın yeni premium kokularıyla tanış.
Hatta böyle arada sıcak lavaş falan da yaptırırdı. Hadi ye bak tadına falan, çok hoşuma giderdi. Arada böyle alırım. Gerçekten çok hoşuma gidiyor tulum.
Tulumun lezzeti hep bana ayrı gelmiştir. Kahvaltımı yaptım. Evet canlar, kahvaltımı yaptım. Tezgahın üstünü topladım. Süpürge tuttum, gördünüz. Her taraf ekmek ufağıydı. Hasta da olsan maalesef çocuklu olunca kalkıp o süpürgeyi tutuyorsun. İnsanın içi sızlıyor yerde. Ufak var, nasıl yapmayacaksın? Makineye demirlerini attım. Halımı getirdim, yerine serdim. Biliyorsunuz uzun zamandır yıkadım, kurumasını bekliyordum. Halımı serdim. Yağmurlu gösteriyor yarın bir gün. Battaniyeleri attım ki bir an önce kurusun. Hafta sonu da yağmurlu gösteriyor burası. Şurada geçenki günkü topladığımız papatyalar. Ya balkona sereceğim aslında, çok hızlı kurur da çok aşırı rüzgar var. Bunların hepsini bir tarafa atar. Sürekli de girip çıkmadığım için görmezsem şey yapar diye biraz geç kuruyor ama yapacak bir şey yok. Saat on iki on beş dakika var. on beş dakika sonra çocuklar gelecek. Onların karnını doyuracağım. Asel'i öğlen uykusuna yatıracağım. Ondan sonra da kendim yatar dinlenirim. Dünden taze fasulye ve bulgur pilavı yapmıştım. Akşam eşim canım yemek yemek istemiyor. Bana ekmek arası peynir sandviç tarzı yap dedi. Domates, salatalık, biber gibi. Çay yaptım yanına, onu yedi. Bunu da dedi yarın yeriz, yarın dinlenirsin zaten. Kendini fazla yorma dedi. Yemekler de öyle kaldı. Bugün yemek derdim yok. O yüzden çocukları gönderdikten sonra da uzanır, dinlenirim nasip olursa. Şöyle eşimle kendime salep hazırladım. İkimiz, ikimiz hasta olduğumuz için o da eklem ağrıları çekiyor ama o ara salgınla yakalandı. Şöyle bize salep hazırladım. Mavi olan onun, turuncu olan benim. Biz bunları Kapadokya'dan almıştık. İkimiz de böyle birimiz mavisini birimiz turuncusunu almıştık. Böyle bir şey içerken eş olarak içiyor. Böyle geyikli tahtalarıma koydum. Bize böyle akşam dinlenmesi olsun. Saat şu an dokuz.
Yemeğimizi yedik. Mutfağı toparladım. Nanelerim kurumuştu. Onu poşetledim. Gene böyle bütün günü bir yatarak geçirdim. İnşallah yarına daha iyi olurum diye umut ediyorum. Bize afiyet olsun. Evet, şöyle yeni güne ve güneşli bir güne uyandık. Kahvemi içtim. Şöyle Kahraman, Kahraman Tazeoğlu'nun Yaralı diye bir kitabı. Gerçekten çok hoş bir kitap. Reklam değildir. Şeyden almış eşim bana, kitap okumayı seviyorum diye BİM'den, aman A yüz bir'den almıştı. Ben de bayağı bir okudum. Gayet güzel. Bak şurada mesela hemen bir söz dikkatimi çekti. Okuyayım mı? Siz de okuyun. Gözleri sev beni dedi ama sözleri izin vermedi demiş. Gayet güzel bir sözmüş. Yani altı çizilesi bir söz. Ben böyle çok hoşuma giden sözleri hemen kalemle çiziyorum. Bugün daha iyiyim. Çok şükür atamın üçüncü günü. Ben daha toparladım. Daha iyiyim. Sadece inceden hafif bir karın ağrısı, hafif bir bacak ağrısı. Onun harici elhamdülillah iyiyim. Ee, kendimi toparlamış hissediyorum. Kahvemi içtim. Bugün pişi yaptım kahvaltıda. Etrafı şöyle toparladım. Herhangi fazla bir dağınıklık yok. Çocukların odasını toparladım. Mutfağı toparladım. Biz Asel'le daha kahvaltı yapmadık. E, eşim giderken yaptığı için. Saat daha dokuzda çeyrek var. yirmi dakika var pardon. Ee, Asel az önce uyandı. O daha yemek yemek istemiyor. Onunla beraber biraz sonra muhtemelen biz de ikimiz kahvaltımızı yapacağız gibi duruyor. Bugünlük de böyle olsun. Umarım keyifli izleyeceğiniz bir video olur. Lütfen kanalımı beğenerek, izleyerek, yorum yaparak bol bol ee, keşfete düşürürseniz çok çok sevinirim. Ve ne diyoruz? Kendinize, kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bir Ev Halleri kanalımla kalın. Çünkü biz artık kocaman bir aile olduk. Hoşça kalın.